KurtlarınÇağrısı, EinarınYolculuğu, uzak kuzeyin buzlu fiyortları arasında, karla kaplı dağların gölgesinde küçük bir köy vardı, Skjoldheim. Bu köyde savaşçı olmayı hayal eden genç bir oğlan yaşardı. Adı Einar idi. Babası büyük bir jarl, annesi ise eski bir völva, bilge kadın idi. Ancak Einar ne büyük bir baltayı kaldırabiliyordu, ne de annesinin rünlerini okuyabiliyordu. Herkes onun sıradan biri olduğunu düşünüyordu. Bir gece köyün üzerinde kuzey ışıkları dans ederken yaşlı Völva Helga köy meydanında bir kehanet açıkladı. Kışın en karanlık gecesinde kurtlar uluyacak ve içlerinden biri insan şeklinde doğacak. O kişi hem köyümüzü yıkıma götürecek hem de kurtaracak. Herkes korktu. Kurtlar tanrılardan gelen işaretlerdi ve bu kehanet doğrudan Einar'ın kaderine yazılmış gibiydi. Çünkü Einar'ın doğduğu gece kurtlar ilk kez köyün etrafında ulumuştu. Bir yıl sonra o karanlık gece geldi. Rüzgar buz gibi dişleriyle kapıları ısırıyor, dağlardan ulumalar yankılanıyordu. Köylüler evlerine çekilmişti ama Einar bir sesin çağrısına uymuş gibi ormana yürüdü. Ay ışığında gözleri parlayan bir beyaz kurt ona doğru yaklaştı. Ne saldırdı, ne kaçtı. Sadece Einar'a baktı. Kurt birden konuştu, insan sesiyle. "Einar, kanında eski bir güç var. Odin'in gözünden saklanan bir sır. Bizi takip et ve kim olduğunu öğren." Einar korkusunu yutkunarak bastırdı ve kurdu takip etti. Yolculuk uzun sürdü. Geceler boyunca rüyalar gördü. Savaş alanları, ateşler, çöküşler ve yeniden doğuş. Sonunda dağların ardında gizli bir vadiye ulaştı. Burası efsanelerde geçen Ulfheim, kurtların evi, tanrıların unuttuğu bir diyardı. Orada kurtlar Einar'a gerçek geçmişini anlattılar. Onun ataları, insanlar ile kurtlar arasında anlaşma yapan eski bir soydandı. Einar bu soyun son temsilcisiydi ve şimdi Midgard ile diğer diyarlar arasında bir kapı açılmak üzereydi. Eğer bu kapı düşmanların eline geçerse, karanlık tanrılar geri dönecek, Skjoldheim ve tüm insanlar yok olacaktı. Einar bir seçim yapmak zorundaydı. Ya geçmişini unutup sıradan biri olarak geri dönecek ya da içindeki kurt ruhunu kabul edip kendi halkına bile karşı gelecek. O ikinci yolu seçti. Bir yıl boyunca kurtlarla yaşadı. Onlardan savaşmayı, iz sürmeyi, ruhunu kontrol etmeyi öğrendi. Sonra kuzeyin ilkbahar rüzgarları estiğinde Einar geri döndü. Ama artık o eski Einar değildi. Omzunda bir kurt postu, elinde rünlerle oyulmuş bir mızrak vardı. Köyüne vardığında kapılar çoktan kırılmıştı.
Yabancı bir klan karanlık büyüyle köyü ele geçirmişti. Ancak Einar uluyarak saldırdı. Onun sesiyle birlikte gerçek kurtlar ormana yayıldı. Düşmanlar dehşet içinde kaçtı. Geriye sadece küller kalmıştı. Köylüler Einar'ı tanımakta zorlandı. Bazıları onu bir kahraman, bazıları bir lanet olarak gördü. Ama o sadece şunu söyledi: Ben ne tamamen insanım, ne tamamen kurt. Ben sınırda doğanım ve görevim hala bitmedi. Einar ertesi sabah köyü terk etti. Bir daha onu gören olmadı. Fakat her yıl karanlık kış gecelerinde Skjoldheim'in tepelerinde tek bir uluma duyulur. Ne bir kurt ne de bir insan sesi. Ama her zaman umut getirir. Son istersen bu masalı geliştirip uzun bir hikaye serisine çevirebiliriz. Bir devamı da olabilir. Einar'ın diğer diyarlarla savaşı, tanrılarla yüzleşmesi ya da kendi içindeki canavarı yenmesi gibi.